Merhabalar, ben Avukat İrem Nur Aşlar. Bugün bir bono kambiyo senedi vasfını kaybetmeden nasıl doldurulur, kambiyo senedinin geçerlilik şartları nelerdir, bu konuda konuşacağız. Kambiyo işlemi para ya da para yerine geçen evrakların değiştirilmesi işlemidir. Kambiyo senedi ise bu işlemi gerçekleştirmeye yarayan kıymetli evrak vasfındaki belgelerdir. Hukukumuzda üç tane kambiyo senedi mevcuttur. Bunlar bono, poliçe ve çektir. Türk Ticaret Kanunu'nda poliçeye uygulanan hükümlerin e, havali has hükümler olmadığı sürece bonoya da uygulanabileceğini hükmedilmiştir. Biz bugün bir bononun kambiyo senedi vasfını yitirmeden nasıl doldurulması gerektiğini bahsedeceğiz, uygulamalı olarak göstereceğiz. Elimizde herhangi bir kırtasiyeden kolaylıkla bulunabilecek bir bono mevcut. Bunun üzerinden anlatımımızı yapacağız. Öncelikle ödeme gününden bahsedelim. Ödeme günü bazı bonolarda vade, bazı bonolarda ödeme tarihi olarak görebiliyoruz. Hatta bazı bonolarda hem ödeme günü, ödeme tarihi ya da vade hepsi birlikte görülebiliyor. İki farklı tarih olabiliyor. Esasen bonolarda vade zorunlu bir unsur değildir. Vade olmaması halinde de elimizde geçerli bir bono olacaktır. Ancak şöyle bir durum var. Eğer bonoda vade belirlenmemişse o zaman hamilin düzenleme tarihinden itibaren bir yıl içerisinde bonoyu keşideciye ibraz etmesi gerekmektedir. Eğer bu yükümlülüğü yerine getirmezse hamilin diğer cirantalara karşı takip hakkı kalmayacaktır, hakkını kaybedecektir. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Vade tarihi düzenlenecekse de eğer vade tarihi belirli bir gün olarak düzenlenebilir. Ya da düzenleme gününden belli bir süre sonra olarak düzenlenebilir. Ya da görüldükten belli bir süre sonra ödenecektir gibi bir vade de düzenlenebilir. Burada önemli olan husus vadenin düzenleme tarihinden sonraki bir tarih olması gerekmektedir. Aynı gün de olabilir, vade ve düzenleme tarihi aynı gün olabilir. Ancak e, ödeme tarihinin, vadenin düzenleme tarihinden önceki bir tarih olması halinde bono geçerlidir diyemeyiz, kambiyo senedi vasfındadır diyemeyiz. Kesinlikle geçersiz olacaktır. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Bir diğer dikkat edilmesi gereken konu vadeyle alakalı. Senette birden fazla, birbirinden farklı vade tarihi olmamalıdır. Başta da söylediğim gibi bazen bonoların üzerinde vade ve ödeme günü olarak iki farklı yer açılabiliyor. Vatandaşlar da bunları yanlışlıkla farklı tarihler yazabiliyor. Buraya dikkat edilmesi gerekiyor. Farklı tarihler varsa bono kambiyo senedi vasfını kaybedecektir. Yine e, tarihin belli bir tarih olması gerekiyor. Yani dükkan müsait olduğunda ödenecektir gibi bir vadenin belirlenmiş olması geçerli değildir. Ben senedimde örnek olarak ödeme gününü on sekiz on iki iki bin yirmi dört olarak belirlemek istiyorum şimdi. Gelelim Türk lirası kısmına. Bedel nasıl belirlenmelidir? Bonolarda bedelin kesinlikle para olması gerekiyor. Para dışındaki mesela bazen görülebiliyor altın belirlenmesi. iki yüz gram altın gibi bir şey mümkün değildir bonoda. Ee, kesinlikle para alacağı olması gerekiyor.
Bir diğer konu ise para alacağının alternatif olarak belirlenememesi gerekir. Yani on beş bin T L ya da on bin A B D doları şeklinde bir bedel belirlenemez. Kesinlikle ya on beş bin T L olmalıdır ya on bin A B D doları olmalıdır. Yabancı para da olabilir. Bunun önünde herhangi bir engel bulunmamaktadır. Şöyle bir durum yapılabilir mesela. on bin A B D doları veya e, tutarında Türk lirası. Yani on bin A B D doları olarak da ödenebilir ya da o dönemdeki e, ödeneceği zamandaki Türk parasına çevrilmiş halde ödenebilir. Bu şekilde kararlaştırılabilir. Ama bedeller farklı olarak on beş bin T L ya da on bin A B D doları şeklinde bir bedel belirlenmesi kesinlikle geçerli değildir. Bono kambiyo senedi vasfını kaybedecektir. Ben örnek bonomda yetmiş bin Türk lirası olarak belirledim. Buradaki bedelin başına ve sonuna kare işareti koymanız sizin için faydalı olacaktır. Çünkü bedelin sonradan değiştirilmesinin önüne geçilmiş gibi bir durum olacak. Alacağınız tam değilse, küsuratlı ise, kuruşu varsa kuruş kısmına da onu yazabilirsiniz. Yoksa böyle tire çekip bırakabilirsiniz. Gelelim senet metninin içerisine. İş bu emre muharrer senedim. Buradaki emre muharrer senet bizim için çok önemli. Senedin içerisinde, senet metninin içerisinde ya bono ya da emre muharrer senet ifadesinin olması bono açısından zorunlu bir unsurdur. Eğer yoksa buna bono diyemeyiz. Ee, bazen senedin başına, sonuna eklenebiliyor. Bu da senedi yine bono yapmayacaktır. Senet metninin içerisinde olması önemlidir. Eğer senet metninin içerisinde emre muharrer senet ya da bono ifadesi vardı da üzeri çizilmişse bu da e, kambiyo senedi vasfını yitirmesine sebebiyet verecektir. En fazla olsa olsa bu e, emre yazılı ödeme vaadi olarak nitelendirilebilir. Senedimden sonraki boşluk çok önemli değil. Çoğul eğer birden fazla boşluk varsa senedimiz şeklinde değiştirilebilir ya da tüzel kişi ise senedimiz olarak yapılabilir. Gelelim diğer boşluğa. Tarihinde ödeyeceğinize dair bir e, vaat veriyorsunuz. Yukarıdaki on sekiz on iki iki bin yirmi dört tarihini aynı şekilde buraya yazmanız gerekiyor. Farklı bir tarih yazmanız halinde dediğim gibi bono kambiyo senedi vasfını yitirecektir. on sekiz Aralık iki bin yirmi dört şeklinde tarihimizi yazıyoruz. Diğer boşluğumuz sayın, e, lehtar kısmı. Lehtar bizim için çok önemli. Bono'da lehtar zorunlu unsurdur. Lehtarın olmaması halinde elimizde geçerli bir e, kambiyo senedi vardır, bono vardır diyemeyiz. Burada e, gerçek kişi ya da tüzel kişi olarak doldurulması gerekiyor. Tüzel kişinin kanuni tanımı, tanımı e, başlı başına varlığı olmak üzere örgütlenmiş kişi toplulukları ve belli bir amaca özgülenmiş bağımsız mal topluluklarıdır. Mesela dernekler, vakıflar, şirketler tüzel kişilerdir. Örnek gösterebiliriz. Burada dikkat edilmesi gereken husus genelde uygulamada sıkıntı yaratılan durum. Adi şirket ortaklıklarında adi şirket ortaklığının isminin yazılması. Adi şirketler bir tüzel kişiliğe sahip değildir. Bunlar şahıs şirketleridir. O yüzden e, adi ortaklığın isminin yazılması halinde geçerli bir bononun varlığından bahsedemiyoruz maalesef. Yine firma isminin yazılması da firmalarında e, bu şekilde bir tüzel kişiliği bulunmadığından yine Bono kambiyo senedi vasfındadır diyemiyoruz. Ben bonomu örnek olması açısından gerçek kişi gibi Ali Veli şeklinde yazıyorum. Eğer bir şirket varsa şirketin tam ismini yazmanız faydalı olacaktır sizin açınızdan. Diğer boşluk yine çoğul tekillikle alakalı aslında veyahut emri havalesine ya da emri havalelerine şeklinde doldurulabilir. Çok önemli değildir. Diğer boşluğumuza yukarıda yazdığımız bedeli yazılı şekilde yazıyoruz. yetmiş bin Türk lirası şeklinde yazılacak. Yine bir kuruş varsa buraya kuruş olarak yazabilirsiniz onu da. Yoksa yine tire çekmeniz yeterlidir. Buradaki kuruş ödeyeceğimden sonraki boşluk da yine tekillik çoğullukla alakalı ödeyeceğim ya da ödeyeceğiz şeklinde doldurulabilir. Gelelim bonodaki bedel kaydına. Bedel kaydı bizim için zorunlu bir unsur değildir. Burası bedeli malen kabzolunmuştur ya da bedeli nakden makbuzumdur. Yani malen ya da nakden olarak doldurulabilir. Bu kayıt aslında bononun geçerliliği açısından zorunlu bir kayıt değildir. Yalnızca alacaklı ve borçlu arasındaki borç ilişkisinin temeline ilişkin bir kayıttır. Bononun bedelsiz kalması halinde taraflar bakımından ispat durumunu tayin edecektir. Ancak biraz fazla hukuki bir konu olduğu için kafa karışıklığına da mahal vermemek açısından detaylarını anlatmayacağım. Bonoyu düzenlerken eğer bir mal karşılığında veriliyorsa malen yazılabilir ya da nakit karşılığında, para karşılığında veriliyorsa nakden de yazılabilir. Boş da bırakılabilir. Çok önemli bir husus değildir. Sonraki cümle iş bu bono vadesinde ödenmediği takdirde müteakip bonolarında muacceliyet kasbedeceğini. Şimdi burada aynı borcun taksitleri için birden fazla bono düzenlenmesi halinde aslında böyle kayıtlar anlamlı oluyor. Yoksa tabii bir anlamı yok. Ama şöyle bir durum var. Tek başına bonoda böyle bir kayıt düşülmesi geçerli bir kayıt değildir. Bono açısından yazılmamış sayılır. Bononun geçerliliğine ne bir katkısı var ne bir eksisi var. Hiçbir şey değiştirmiyor. Ama taraflar arasında ayrıca bir sözleşmeyle böyle bir şey anlaşılmışsa o zaman geçerlidir. Ama öyle bir sözleşme yoksa sadece bononun üzerinde böyle bir kayıt düşülmüş olması halinde bu kaydın yazılmamış sayılacağını söyleyeceğiz. İhtilaf vukuunda nokta nokta mahkemelerinin selahiyetini şimdiden kabul eylerim. Burada da yetkiden bahsediyor. E, taraflar tacir ya da kamu tüzel kişisi ise kendi aralarında yetki sözleşmesi düzenleyebilirler. E, kanunda açıkça yazıyor. Taraflar tacir ya da kamu tüzel kişisi değilse geçerli bir yetki sözleşmesinden de bahsedemiyoruz. E, buranın doldurulması ya da doldurulması, doldurulmaması aslında bono açısından hiçbir şey değiştirmiyor. Doldurabilirsiniz, doldurmayabilirsiniz. Ben yine de hani e, örnek olması açısından Ankara Mahkemelidir şeklinde dolduruyorum. Doldurmasanız da olur, boşta bırakılabilir. Senet metnimizi bitirdik. Nasıl dolduracağımızı öğrendik. Gelelim düzenleme tarihine. Düzenleme tarihi bonoda zorunlu bir unsurdur. Düzenleme tarihi olmaksızın bononun tedavüle çıkarılması halinde bir bononun varlığından, geçerli bir kambiyo senedinin varlığından bahsedemeyiz. Kesinlikle en geç tedavüle çıkarılmadan önce bononun düzenleme tarihinin doldurulmuş olması gerekiyor. Dediğim gibi sonradan doldurulması imkanı da vardır. Burada sonradan doldurulmuş olması Yargıtay'ın kararlarında da açıkça görüyoruz.
Eğer tedavülden önce doldurulduysa hiçbir şey değiştirmiyor, yine geçerlidir. Ama dikkat edilmesi gereken husus düzenleme tarihinin vadeden, ödeme gününden önceki bir tarih olmasıdır. Aynı günde olabilir. Tek dikkat edilmesi gereken husus budur. Bonoda düzenleme tarihinin birden fazla olması da bir şey değiştirmiyor. Bizim için önemli olan husus dediğim gibi vadeden önceki bir tarih olmasıdır. Ve kesinlikle tedavüle çıkarılmadan önce düzenleme tarihinin doldurulmuş olması gerekiyor. Ben on sekiz Şubat iki bin yirmi dört şeklinde dolduruyorum burayı da. Gelelim bizim açımızdan diğer önemli hususlardan biri isim, unvanla imza. Aslında isim, unvan o kadar önemli bir durum değil. İsim, unvan bir şeyi değiştirmiyor bizim açımızdan ama imza çok önemlidir. Bir bonoda imza ıslak imza ile atılmışsa geri kalan her şeyin bilgisayar yazısı ya da daktilo olması ya da başka bir işte kalemle yazılmış olması hiçbir şey değiştirmiyor. İmza bir kişi, keşideciye aitse bizim için geçerlidir bu bono. İmzanın kesinlikle el ürünü olması gerekiyor. E-imza şeklinde olması geçerli değildir ya da parmak izi ya da mühür şeklinde atılan e, imzalar, bunlar keşideciyi sorumlu tutmayacaktır. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Yine şirketlerde, tüzel kişilerde e, tüzel kişinin yetkilisi tarafından bono imzalandığında kaşenin üzerine imza atılması şart değildir. Kaşenin yanına da imza atılabilir. E, şöyle yapılabiliyor bazen. E, kaşenin yanına bir imza atılıyor, bir de yanına bir tane daha imza atılıyor. Yani bononun üzerinde, senedin ön yüzünde iki tane imza almış oluyor. Eğer şirket yetkilisi ya da tüzel kişinin yetkisi bu şekilde imza attıysa, iki tane imza attıysa attığı ikinci imza ile kendini şahsi olarak sorumlu kılmış oluyor. Kesinlikle dikkat edilmesi gereken bir husustur. Bir tane imza olması yeterlidir. Şirket kaşesinin üzerine de atılabilir, şirket kaşesinin yanına da atılabilir. Ancak bir tane atılması yeterli olacaktır. İmza ile alakalı bir diğer dikkat edilmesi gereken husus ise başkası adına bonoya imza atan kişi açısından aslında önemli. Eğer başkası adına imza atan kişisinin, kişinin vekaletnamesinde açıkça kambiyo senedinin imzalanmasına yönelik bir yetki yoksa attığı imza ile bononun üzerinde başkasının ismi yazsa da başka bir şirket unvanı yazsa da tamamıyla kendini sorumlu kılmaktadır. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Vekaletnamede kesinlikle buna ilişkin bir yetki olmalıdır. Biraz önce de söyledik. Senedin ön yüzüne keşidecinin dışında atılan her imza aval olarak nitelendirilecektir. İmzayı atmanız halinde kendinizi şahsi olarak sorumlu kılacaksınız. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de düzenleme yerinden bahsedelim. Eğer bonoda düzenleme yeri ayrıca düzenlenmemişse keşidecinin yazdığı adres düzenleme yeri olarak kabul edilebilir. Burada da düzenleme yerinin hiçbir duraksamaya yer vermeyecek şekilde il, ilçe, bucak, köy şeklinde idari birim belirtilmek suretiyle yazılmış olması gerekiyor. Yani duraksamaya yer vermeyecek şekilde dediğim mesela kısaltma yapılması halinde. Sadece Yargıtay İ S T İstanbul ve A N K Ankara kısaltmalarını kabul ediyor. Bunların duraksamaya yer vermeyecek şekilde anlaşılabilir bir, anlaşılabilir bir adres olduğunu söylüyor. Ama bunun dışındaki kısaltmalar halinde maalesef geçerli bir e, düzenleme yeri vardır diyemiyoruz. Açıkça il, ilçe, bucak, köy şeklinde yazılması gerekiyor. Tam olarak adresin yazılması şart değildir. Yani numarası, mahallesi şart değildir. Ama diyelim ki numarası, mahallesi yazıldı ama işte ilçesi, ili yazılmadı. O zaman e, düzenleme yeri olmadığı için bono kambiyo senedi vasfındadır diyemiyoruz. Kesinlikle geçersiz olacaktır. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Ben Cevizdere Mahallesi, Çankaya, Ankara şeklinde belirttim. Mesela bu şekilde geçerli olacaktır. Çünkü il belli, ilçe belli, mahallesini de belirtmiş olduk. Bizim için bu kadar yeterli olacaktır. Son olarak gerçek kişiler için T C kimlik numarası, e, tüzel kişiler için vergi numarası, vergi kimlik numarası. Bunların yazılması şart değil aslında. Zorunlu bir unsur değildir. Ancak e, herhangi bir tahsilat yapılamaması halinde takip yoluna başvurulduğunda ya da dava yoluna başvurulduğunda olması sizin için kolaylık sağlayacaktır. O yüzden yazılmasını öneriyoruz ama yazılmaması halinde de bono kambiyo senedi vasfında değildir demiyoruz, tabii ki geçerlidir yine. Bugün bononun kambiyo senedi vasfını yitirmeden nasıl doldurması gerektiğini basitçe izah etmiş olduk. Tabii e, bonoya ilişkin çok çeşitli durumlar var, detaylar çok fazla. Bu detaylar için de bize e, danışmak için videonun sonundaki iletişim numaralarından ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.